8-14 Ağustos haftasında çok önemli bir dolunay gerçekleşecek. Bizim gündemimizi fazlasıyla etkiliyor çünkü. Dolunaylar bitiş ve tamamlanma enerjisidir. Yengeç burcu yükselirken Kova burcunda gerçekleşecek olan bu tutulma sayesinde özellikle biz de kendi alanımızda bir takım konuları bitireceğiz ve tamamlayacağız açıkçası. Kitlesel olayların çok yoğunlukla görüleceği bir döngüye giriyoruz. Özellikle kitleleri etki altına alan kişilerin provokatif bir takım davranışları sergileyeceği ve bunun yanında manipülatif bir takım konulara gireceğini gözlemleyeceğiz açıkçası. Sevgili aslanlar, bu dolunay özellikle sizin ikili ilişkilerinizde ve ortaklarınızla ilgili ilişkilerde bir takım ayrılıklara girebileceğiniz, gündeminizin çok daha farklı bir noktaya kayacağı bir döngüye geçeceksiniz açıkçası. Eşinizin bilmediğiniz taraflarıyla karşı karşıya kalabilir, bir takım sırlar ortaya çıkabilir açıkçası. Kariyer konusunda attığınız adımların, vereceğiniz mücadelelerin karşılığını en sonunda alabileceksiniz. Zorlu bir döngüden geçiyorsunuz. Özellikle bu dolunay sizi fazlasıyla zorlayacak. O yüzden hak ettiğinizi alabilmek için biraz daha sabırlı olmak zorundasınız. Ani tepkiler vermemeye çalışın. Kopuşlar ve ayrılıklarla karşı karşıya kalabilirsiniz.